Şimdi mesela yeni dergi çıkmış. Yeni dergide ben biraz gayret ettim, bir şey ettim, uğraştım yani. Benim de vaktim çok dar ama bir, bir sayısı daha, yani bir dahaki sayıda devam edeceğiz. Haydarbaş'ın Aşere-i Mübeşşere'den bazılarını ve genel manada tüm sahabeyi kafir saydığını biliyor muydunuz? Şimdi bu adam, geçen Elazığ'dan geldiler. Ya dedim bu Elazığ'da bütün şalvarlı sakallılara sövdü. Canlı yayında ana avrat sövdü bize, çok pis sövdü bize. Ya bu Elazığ'da ne iş var dedim bunun. Ya dedi orada bir dernek dedi işte Şiilerle miilerle anlaşmış dedi. Bir dernek ama şimdi dedi gelemiyor. Sabah namazında geliyor dedi, kaçıyor gidiyormuş kimse görmeden dedi. Ondan sonra dedim bidat sahibi zelildir. Allah izzet vermemiş. Yüzlerine meymenet vermemiş. Ama şimdi ben bunu, ya Haydarbaş kim? Ya Haydarbaş'ın reytingi yok, adamı yok, dinleyeni yok diyorsun ama burada mevzu ne? Mevzu diyor ki adam, burada yazısıyla verdim, hangi kanalda ne gün konuşmuş, hepsi kayıtlı burada. Kayıtlarını verdim. Adam diyor ki şimdi siz bilmiyorsunuz bir şey. Bilmediğiniz için adam mevzu açıyor. Mevzu açınca boş kap ne koyarsan o doluyor. Biz mecburuz sizi önceden hak ile doldurmaya. Boş kap olmamanız için. E şimdi ben bu vazifeyi yapmak zorundayım. Bunun Ramazan'ı bayramı yok. E zaten bu kafaya itikadın bozulduktan sonra senin ne Ramazan'ın kalıyor, ne Kadir gecen kalıyor, ne bayram gecen kalıyor, ne bayram sabahın kalıyor. Men kâme leyletel kadri, Kadir gecesinde teravih kılan affolur. Ama imanen, ilk şartı iman. E zaten ehl-i sünnete göre inanmadıktan sonra e baştan gidiyor Kadir gecesi. Sabaha kadar kıl. Git Mekke'de Hacer-i Esved'in karşısında kıl. Bana ne ya? İmanın bozuk. Şimdi bu adam ne diyor? Diyor ki Peygamber diyor, sallallahu aleyhi ve sellem demiyor işte neyse, Gadir-i Hum'da diyor, Hazreti Ali kendisinden sonra halife ve imam tayin etti. O gün onu biatla kabul edenler, hiç alakası yok, hepsi uydurma. Tek tek şerh ettim. Bu lafı şimdi aldım hele, pirincin taşlarını ayıklar gibi ayıkladım şimdi. Ya kim ona halife biat kabul etti? Efendimiz sağ zaten orada. Ne alakası var ya? O gün diyor, onu diyor biatla kabul edenler Sakife'de bu biatlarını bozdular. Sakife'de kim biliyor musun? Sakife bir çardak demek. Medine'de bir çardak. Beni Saide kabilesi. Bu çardakta bozanlar kim biliyor musun? Hazreti Ömer burada. Hazreti Ebubekir burada. Onlarca sahabe var. Aşere-i Mübeşşere'den var, olmayan var. Onlarca sahabenin uluları burada. Yani bunlar ki Hazreti Ebubekir'i halife seçenleri kastediyor. Ali'ye karşı çıkanlar da kafirdir, yanlış anlama ha diyor. Karşı çıkanlar kim?
Ebu Bekir, Ömer hepsi orada bozmuş biatı. Ya Ebu Bekir Sıddık ne zaman Hazreti Ali'ye sen halifesin diye biat etti? Tarihte böyle bir vaka yok ya. Ya bir insan uydurur da bir acem palavrası, yani akıl mantık almayan palavra uydurulur mu ya? Ondan sonra diyor, ben sana sahih ve enteresan bir hadis bulayım Buhari'de diyor. Şimdi bu hadisi bir dahaki yazıya kaldı. Bu hadisi de izah edeceğim. Ee, ondan sonra hadis Buhari'de var. Fakat Buhari'deki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince zekat vermeyiz diye dinden çıkan on iki kabile mürtet oldu. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz biliyorsunuz mürtetlerle savaştı. Ve iki senesi bunlarla geçti. O savaşları yapmasaydı da zekat mekat din bize kadar gelmiyordu zaten. Bozulmaya başlıyordu. Hazreti Sıddık'ın en büyük başarısı ve metaneti orada Hazreti Ömer bile dedi ki biz senin yanında hiçbir şeyiz dedi. Sendeki cesaret bizde yokmuş. Biz seni halim selim bir adamsın. Ama din elden giderken dedi, ben hayattayken dinimden bir şey eksik ettirmem dedi Hazreti Sıddık radıyallahu anh. Yani orada Hazreti Ömer'den de üstün oldu, orada çıktı zaten. E bu noktada efendim on iki kabile zekatı inkar etti, mürtet oldu. Yeniden bunların dine alınması falan olduğu zaman Efendimiz bundan bahsediyor. Benden sonra bazıları dinden çıkacak. O hadisi kime yoruyor biliyor musun? Ebu Bekir, Ömer, Osmanlar benden sonra. Ya bunların kafir olacağını Peygamber söyledi diyor. La havle ve la kuvvete. Ya Hazreti Ali geldi, Hazreti Ebu Bekir'e biat etti zaten kendi ya. Hazreti Ömer'in arkasında namaz kıldı. Bunlar Hazreti Osman'a, İmam da Hazreti Osman halifeydi. on iki sene Hazreti Ali Medine'de değil miydi? Kimin cemaatine Cuma'da kime uydu ya? Bunlar nasıl kafir oldular da Hazreti Ali yirmi sene otuz sene kafirlerin arkasında kıldı ya? Ya siz nerede yaşıyorsunuz be? Ama şimdi Gadir-i Hum ne? Siz bunu bilmiyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Gadir-i Hum'da men kuntu mevlâ fâzâ veliyyu. Ben kimin dostuysam Ali de onun dostudur dedi. Allahümme vâli men vâlâhu ve âdi men âdâ. Ya Rabbi Ali ile dostluk edene dost ol, düşmanlık edene düşman ol dedi. Bu hadis sahih, biz kabul ediyoruz. Bazıları zayıf mayıf diyor ama hadisi biz kabul ediyoruz. Buhari'de falan yok zaten. E biz bunu, bu do, ilerkini yani, dostuna dost ol, o ilaveyi konuşuyor. Öbür Gadir-i Hum Buhari'de de var. Şimdi Gadir-i Hum, bir dahaki yazıda oranın resmini de, Efendimizin hutbe okuduğu yerin resmini buldum şimdi. Onu da koyacağım dergiye inşallah. Burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hutbeyi neden okudu? Hazreti Ali ile iyi geçinin, Ali ile bozuşmayın şeyini niye söyledi? Yani ben bunun izahı için zaten sohbet yapmıyorum. Ama yazının önemini anlatıyorum. Şimdi yazıdaki başlık, Haydarbaş kasıtlı olarak hadis-i şerife yanlış mana vermek suretiyle Gadir-i Hum hadisini Hazreti Ali'nin ilk halife olduğuna hamlederek ehl-i sünnetten ayrılmıştır. Kesinlikle ehl-i sünneti bırak. Ya Müslümana kafir diyen ne olur? E bitti. Kaç sahabeye kafir diyor. Bu burada. Haydarbaş'ın sahabeyi tekfir eden konuşması.
Burada sapık Şia fırkasının ve onların itikadında olan Haydarbaş'ın iddia ettiği gibi Gadir-i Hum'da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'yi kendisinden sonra halife tayin etmiş değildir. Böyle bir şey yoktur. Bütün kaynaklarıyla ispat ettim. Ben bu konuda ilk bir yazı yazdım. Bütün kaynakları açtım ve ispat ettim burada. Böyle bir şey yok. Hiçbir kitapta kaynak veremez halifelik konusuna. Peki, Gadir-i Hum hutbesinde Hazreti Ali'nin hilafetini bildiren, yani Efendimiz'den sonraki halifeliği konuşuyoruz. Yoksa dördüncü halifeliği tabii ki kabul. İlk halife ol olmayacak. Bunu bildiren hiçbir delil bulunmadığına dair deliller. Kaç tane delil buldum, kaç tane kitaptan biliyor musun? Efendim son numaraya bakayım. Altı madde halinde, altı başlık, altı rakam içinde burada Mevla kelimesi ne demek, veli kelimesi ne demek? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hutbeyi niye okumak mecburiyeti hissetti? Bütün milleti niye topladı? Hazreti Ali Efendimiz daha önce Yemen'e gönderildi bir gaza için. Medine'den bazılarıyla birlikte gazaya gitti. Gazada ganimet işleri oldu. Ondan sonra Hazreti Ali Efendimiz önden veda haccına yetişeyim diye Mekke'ye acele gitti. Başlarına bir adam tayin etti. Tayin ettiği adam biraz ganimet mallarını bunlara dağıttı. Bayağı meseleler var. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görmeden evvel Hazreti Ali baktı, karşılamaya çıktı bunları Mekke'den. Bunlar da hacca yetişecekler. Efendimiz bir kere hac yaptı, veda haccı. Bütün millet toplanıyor. yüz on dört bin sahabe toplandı veda haccında. Bütün köy, kent, Yemen, Umman her yer geliyor. Çünkü bir haccı var, onu bilmeseler bile Resulullah'la bir hac yapalım dediler. Bütün sahabe akın akın geliyor. Kimi gazadan, kimi işte cihatta, herkes bir yerden geliyor. Hazreti Ali Efendimiz dedi, önden gideyim, Resulullah Efendimiz'e yardımcı olurum, Mekke'de yetişeyim dedi. Bunları da geri bıraktı. E geldiler, baktı ki bunlar, aa, atları bölüşmüşler, elbiseleri herkes giymişler şık şık. Dedi ne bu vaziyet? Bu dedi ganimet malı getireceksin devlete Beytülmal'a. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem taksim edecek Beytülmal'dan. Dedi sen bunu ne yaptın? Bana sordun mu? Yok. Ya dedi ben de arkadaşlarla görüşeceğiz ya, epeydir görüşmedik, Mekke'de toplaşıyor millet. Ben de dedi dağıttım dedi. Herkese dedi güzel giyinsinler de böyle bizi güzel görsünler falan. Ya sen ne yaptın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu işi görürse bu ganimet malı, devlet hazinesi, kamu malı. Sen dedi bunların hepsini üzerlerinden çıkart. Elbiseleri de çıkart, atları da topla. Burada derin işler var. Sen dedi yoksa sıkıntı çıkar, ben Resulullah'a bu vaziyette hesap veremem dedi. Bu gazayı bana emir etmiş dedi. Sen dedi dağıtmışsın ganimeti dedi. Bu sefer bu ganimetler toplanınca üzerlerinden, yani elbiseyi geri aldılar, atı geri aldılar. Bunlar şimdi kim yaptı? Bunu Hazreti Ali geldi böyle söyle. Hazreti Ali haklı burada. Fakat İnsanlar başladı mı Hazreti Ali'nin aleyhine konuşmaya, ortalık karıştı mı? Veda haccında böyle dedikodu kaynadı. Bunlardan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Ali benim dostumdur, onunla dost olan da benim dostumdur. Siz de onunla dost olun, onun aleyhine konuşmayın. O doğru yaptı dedi. Mevzu bu. Çıkan bir dedikodu fitnesini bastırmak için yapılan bir konuşmayı Efendimiz sağlığında buna biat edin demiş. Bütün sahabe de orada biat etmiş. E bunu nasıl kimse duymamış? Ondan sonra Medine'de Efendimiz vefat edince niye iki üç gün bu konu konuşulmuş? Niye sahabeden biri çıkıp da orada biat ettik ya dememiş? Hiçbir kaynakta niye geçmiyor? Şia kaynağında bile yok. Şia kaynağında bile bir tanesi çıkıp da niye biatı bozuyorsunuz dememiş. Çünkü biat diye bir şey yok ki. Efendimiz sağken biat mı olur başkasına ya? Böyle bir saçmalık uydurdu. Şimdi bu sahabeye mürtet dediğine dair o hadis. Bütün bunlar tek tek izah edilmiş. Benim derdim ne? Benim derdim, bu adam şimdi şöyle konuşuyor bir de. Ya diyor, Sakife'dekiler diyor, biatı bozdular, kafir oldular diyor. Aynı böyle söylüyor. Ama diyor, birisi kayınpeder diyor. Sonra diyor ki yok yok diyor, ikisi de kayınpeder diyor. Kim ikisi? Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, Ayşe anamızın babası, Hazreti Ömer Efendimiz, Hafsa ana, anamızın babası. İkisi de kayınpeder diyor. Aile içi işlere girmeyelim. Yani Ebu Bekir'le Ömer'i karıştırmıyor, yoksa gavur diyor. Aile içi girmeyelim. Ama diyor Hazreti Ali'ye biat etti bunlar, sonra bozdular, Ali'ye karşı gelenler kafir oldular. Bu ne demek ya? Diğer öbür sekiz on sahabeyi söylerken bunlar kayınpedermiş. Aile konularına girmeyelim. Ne oldu? En azından Hazreti Ali'nin hakkını yediler, gaspçı oldular. Ayrı da onu söylemiş oluyor. E ben Ebu Bekir Sıddık'a gaspçı denirken, Sakife'de toplanan yüce sahabeye efendim kafir denirken bir reddiye yazmazsam yarın ahirette o sahabenin yüzüne bakamam. Mecbur hissettim kendimi. Çünkü İbn-i Mace'de bir hadis var. İzâ lâne âhiru hâzil ümmet evvelâ. Bu ümmetin sonra gelenleri, önce geçen benim sahabeme sövüp sayıp hakarete başladığı zaman femen keteme mâ alim fakat keteme mâ enzelallah. O zaman diyor benim sahabemin faziletine dair, ben şimdi bir dahaki sayıda, bu sayıda çok önemli notlar var. Bir dahaki sayıda da Beni Sakife'ye katılan sahabe kaç tane? Bunların isimlerine ve bunların Efendimizin bunlar hakkındaki müjdelerine, hepsi hakkında hadisleri yazacağım. Sen kime kafir diyorsun bakalım. Tek tek yazacağım hadisleri. E, çünkü neden? Ben bu hadisleri bulma imkanına sahibim. Bir ilmim var, tercüme yapabiliyorum, size aktaracağım. Hadiste diyor ki, Ahir zamanda gelenler sahabeme sövdüğü zaman, kafir dediği zaman, onların fazileti hakkında bildiğini gizleyenler, Allah'ın indirdiğini gizleyenlerdir. Ve Allah'ın indirdiğini gizleyenlere Kur'an Bakara suresi فَاُولَٰئِكَ يَلْعَنُهُمُ اللّٰهُ وَيَلْعَنُهُمُ اللَّاعِنُونَ. Allah da lanet eder, lanet edebilen meleklerden tut, insanların, cinlerin salihlerinden tut, hayvanlara kadar diyor. Denizdeki balıklara, topraktaki karıncalara, böceklere kadar her şey onlara lanet eder diyor. Sahabemin faziletinden bildiğini gizleyen. Ben biliyorum, ben gizleyemem, ben doğruyu yazdım. Şimdi yük sizin sırtınızda. Bu hurafeyi, bu, bu uydurmayı, bu palavrayı, bu Şii Acem palavrasını delilleriyle çökerttim ben. Siz bunu yayacaksınız inşallah. Dağıtacaksınız, okuyacaksınız, okutacaksınız. Ehl-i sünnet şuurlu olacak. Gadirhum, gadirhum deyip deyip duruyor bunlar. Bu neymiş diye malumatlı olacaksınız. Bilmezseniz aval aval bakarsınız. Şii'nin biri gelir, atar iki palavra, siz de ya öyle mi olmuş dersiniz. Çünkü dininizi kaynağından okumamışsınız. Ben size bütün kaynaklarını cildiyle sayfasıyla yazdım. Ben bu kadar yapabilirim. Sahabe müdafasında. Büyük de bir kitap hazırlıyorum. Sahabe müdafası. Çok büyük inşallah, ansiklopedik bir şey. Dua edin yetiştireyim. Ölmeden sahabenin şefaatine nail olmak için onu hazırlıyorum. Şimdi, çünkü sahabeye çok hakaret var. Çok hakaret arttı. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Size emanet ettim bu yazıyı ve bu konuyu. Beni Saide Sakifesi'ndekilerin kıymetli sahabe oldukları ve onların hain olmadıkları, biat bozmadıkları, Haydarbaş'ın Acem palavrası uydurduğu, ortaya attığına dair delilleriyle Allah'tan sonra size emanet. Siz bunu millete anlatacaksınız inşallah. Çünkü yarın bugün bu palavralar artacak. Çünkü Şii tesiri artmaya başladı. İçeride çok ajanları var. Bu ajanlar vasıtasıyla televizyonlar kurmaya başladılar. Şimdi bu televizyonlar ehl-i sünnet gibi gözüken hocaları da çıkarıyor. Anlamıyorsunuz. Çünkü üç dört kanalları var. Hiç İran üstlenmiyor bunu. Ama içeriden almış, arada iki palavra soksam kar diyor. Şimdi sahabeye sövdürecek. Hazreti Hilal kanalında Hazreti Muaviye'ye kafir dediler. Sahabeye kafir dedi. Kulaklarımla duydum Hilal kanalında. Şimdi bunlar e, şeyde, tatbikattalar. İnşallah bu kursaklarında kalacak inşallah. Bu milleti Şia'ya çeviremeyecekler. Ehl-i sünnetten döndüremeyecekler inşallah. Bütün balonları söndü sönecek. Ama siz yardım edeceksiniz. Okuyarak, okutarak, insanlara ulaştırarak. Allah da sizi hayırlı muratlarınıza ulaştırsın. Nail eylesin. Amin.